Biliyorsunuz ben oraya 1.2 milyar borcumuz var diye astım. Bilgi sahibi olalım o zaman. 1.2 milyar kayıtlara girmiş, faturası kesilmiş sistemimizdeki borç. Doğru mudur müdürüm? Burada mı?
Var başkanım.
Doğru değil mi? 1.2 milyar bizim kayıtlarımıza kesilmiş.
31.3 itibariyle astığımız 1 milyar 152.
Evet. Hayır, tamam ben biliyorum, biliyorum. Biraz abartıyorum ya. Olsun, biraz geçmişe laf atayım. <laughs> 1.1, 1.122 milyar borcumuz var. Ama bu borcun devamında şöyle şeyler var. Hak edişi hesaplanmış, faturalanmaya hazır ama seçimden sonra faturasını kesersiniz diye bekletilen yaklaşık bir 450-500 milyon civarında bir fatura var. Hesap kolay olsun diye bir de alttan gidelim, 400 diyelim. 1.1. 400 daha yaptı 1,5 milyon. Bunun içerisine biliyorsunuz kamu arazileriyle ilgili çeşitli davalar var. Bununla ilgili başımızda Demokles'in kılıcı gibi bekleyen bir rakam var. Buna bu dahil değil. Burada da onu söylemiyorum. SSK'ya olan borçlarımız var. Bütün bunları koyduğunuzda Alanya Belediyesi'nin borcu 2 milyar liranın üzerine çıkıyor. Faturalar kesilecek. SSK borcunu koyacaksınız. Geldiğinde 2 milyar liranın üzerine çıkıyor. Bizim oraya astığımız matematikte insanlar şunu kaçırdılar. Biz borca takılmıyoruz. Borç ödenir. Aşağıdaki delikleri tıkarız, kaçakları tıkarız, borç ödenir. Ama orada bir şey yazıyordu. Herkes onu kaçırdı. Alanya Belediyesi'nin aylık 70 milyon TL açığı var. Şimdi Alanya Belediyesi'nin gerçekleşen bütçesi 2.6 milyar. Alanya Belediyesi'nin bütçesi 4.65, 4.6 diyelim, 2.6'yı çıkardığımızda 2 milyar. 2 milyar TL yer satışını geçmiş yönetim bu bütçenin içine koymuş. Eğer o 2 milyar TL'lik satış yapılamazsa ne borç ödenir, ne maaş ödenir, ne de sistem döner. Bu benim şeyim değil. Biliyorsunuz <coughs> kamuda, devlette ne esastır? Devamlılık esastır. Şimdi Yeni yönetim binası inşaatı devam ediyor. Adamın hazırda 100 milyon liranın üzerinde son gelecek faturalarla işi bitmiş. 100 milyon liranın üzerinde alacağı var. Minimum 120-130 milyon daha, yanlış olduğum yerde lütfen düzeltin. Yanlış bilgi vermiş olmayayım. 120-130 milyon daha arkası gelecek. Ben istedim ki Ağustos ayında biz buraya geçelim. Çünkü bizim planlamamızın içerisinde yeni kuracağımız birimler için burada o birimlerin başına koyacağımız insanların oturacağı oda yok. Zaten burası tıkış tıkış. O kadar büyük bir yapıya gerek var mıydı? Bu başka bir tartışma konusu. Gündeme bile getirmiyorum şimdi. Başlamış ve hep dediğim gibi var olan hiçbir şeyi yıkmayacağım dedim. Yıkmayacağım da iyileştireceğim. Elimden geldiğince. Şimdi 2 milyar lira özür dilerim. 200-250 milyon lira orada bekliyor. Adam faturasını kesmiş, para bekliyor. Ağustos'a bana burayı ver dediğimde adam bana şu kadar lira ödeme yapabilecek misin diyor. Bunlar iç rakamlar olduğu için rakamları vermeyeyim. Yapmam lazım. Tosmur hattını boydan boya geçmiş yönetimimiz o kaldırımları komple yeniden yapmış. Yapılmış. Eline de sağlık. Teşekkür de ederiz. Ama orayı yapan müteahhit arkadaşımız onlarca milyon alacağı var. Adamın çeki var. Benden para istiyor. Bir ucube yapılmış. Ucube diyorum. Pazar yerinin içerisinde. Ben başından beri de söyledim. Böyle bir şey yapmayalım buraya. Buranın Alanya için böyle otantik bir tarihi var bizim için ya. Orası Cuma pazarı. Ben çocukluğumda oraya giderdim. Çoğunuz da orayı eski halini bilirsiniz. Gençler belki bilmeyebilir ama çoğunuz da orayı bilirsiniz. Öyle veya böyle adam bir sürü yer yapmış. Alacağı var. Asfalt dökmemiz lazım. Asfaltçıya <laughs> yanlış rakam vermeyeyim, 23-25 milyon lira borcumuz var. Yani toparladığınızda bu paralara, bu adamlara bir yerlerden para vermemiz lazım. Demin söyledim, devlette devamlılık esastır diye bu paralar da bu yerler satılarak karşılanacakmış. Daha ben 15-20 günlük belediye başkanıyım. Ben hali hazırda geçmişin çizdiği yoldan yürümek durumundayım. Buraya kendileri gelseydi, ya Mehmet Başkan başkan olsaydı, Adem Başkan başkan olsaydı da bu yoldan yürümek durumundaydı. Evet, ben meydanlarda dedim ki yer satmayacağım. Evet, yer satmayacağım ama ben bu yılın bütçesini tamamlamak zorundayım. Dolayısıyla da mümkün olduğunca az yer satacağım. El 10 liralık yer satacak idilerse şuna inanın ama ben 4 liralık yer satacağım.
Şimdi önümüzdeki dönemde, dönem yanlış oldu. Önümüzdeki günlerde yapacağımız toplantılarda yapmış olduğumuz bazı işlerde geçen sene kaça yaptırılmış, bu sene biz kaça yaptırdık, size bunların rakamını vereceğim. Geçen sene kaça yaptırılmış, bu sene kaça yaptık, bunların rakamını vereceğim. O bugünün konusu değil, onlar bir netleşsin. Çünkü şu ana kadar yaptığımız o 4-5 tane işte bile ortalama Türkiye enflasyonunu da üzerine koymadan söyleyeyim, %40-45 aşağı fiyatlara biz bu işleri yapıyoruz. Alıyoruz yani o hizmetleri. Söylediğimiz tek şey var. Paranı 60 gün içinde alacaksın. Bakın geçmişe şunu söylemiyorum. Geçmiş şunu yaptı, bunu yaptı demiyorum bakın. Paranı 60 gün içinde alacaksın diyorum. Adam %40 aşağıya fiyat veriyor geçen senenin fiyatından. Bir de yüzde enflasyonumuz kaç arkadaşlar? Siz benden daha iyi bilirsiniz. Ben eskiden takip ederdim ama 67. Gerçek enflasyon %100'ün üzerinde. %100 dersek hadi 67'den yapalım. Bu fiyatların çok artması gerekirken bırakın arttığını bir de %40 altında fiyat alıyoruz. 2. Bir televizyon programında söyledim ama hangi programda söyledim hatırlamıyorum. Antalya'da kepçelerimiz var dedim. Parası ödenmediği için alınamıyor. 3 tane kepçe dedim. Meğerse ben demeyeyim de biz eksik araştırmışız. 15 tane miydi?
Çöp kamyonumuz var.
13-15 tane aracımız rehin. Antalya sanayinde. Bunun içinde kepçeler var. Kepçeler var. Şu şeylere ne deniyordu? Traktör kepçe mi deniyor? Traktör kepçelerimiz var. Kamyonlarımız var. Şimdi bunların görüşmelerini bitirdik. Adamlara sözümüzü verdik. Pazartesiden itibaren araçlarımızın hepsini geriye alıyoruz. 45, 46, 47 tane çöp kamyonumuz, temizlikle ilgili işimiz varmış, aracımız varmış. 15 tanesi parçalamadığımız için yatıyormuş. Ben de hepiniz ya da vatandaşlarımız resmi çekip gönderiyorlar. Temizlik yok, temizlik yok diyoruz ya. Ben de söyleniyordum öncesinde. Ama aslı o 47 tane kamyonumuzun 15 tanesi bizim şantiyelerde parça alınamadığı için, 5 tanesinin rektifası yapılamadığı için orada yatıyormuş. 7 tanesi mi 6 tanesinin işini bittik, sisteme soktuk. Ağır bakım olacak olan o rektif olacak olan ya 5'ti ya 6 tane o idi. Yarın Tamire giriyor diyeyim size. Şu 10-15 gün içerisinde onların da tamamı devreye alınmış olacak. Bunun için maalesef devlette esas nedir? Devamlılıktır ilkesinde yürümesi gereken bir sistem, dönmesi gereken bir sistem var. Söylüyorum bunu, diğer iki başkan adayımızdan biri gelseydi de, ben gelseydim de bunu yapmak zorundasınız. Çünkü bütçe gelirin 2.10'da 6, tahsilatın planlanan, ortaya konan bütçe 4.10'da 65, hadi bunu da arttıralım, 4.10'da 7. Arada 2 milyar var. Hadi çocuklar böyle 100'er milyon lira verin de şu yeri satmayalım. Teşekkür ederiz.
Başkanım Zela dedi de Mahmutlarla Oba'yı mı satacağız? Başka yerden satacak mıyız diyor.
Ha?
Öyle bir şeye karar verilmedi.
Bununla ilgili daha bir karar çıkmadı.
Hayır.
Sadece
Hayır, meclise gelecekmiş zaten konu yani.
iki tane yer gelecek. İki tane yer gelecek.
Hı hı.
Onu da onu söyleyeyim. Aslında böyle 10 tane yer satacağımıza bir tane yer satalım. Böyle biraz yüksek fiyatla satalım. Bir tane yer satalım dedik. Bir tane belediyemizin elinde olan bir yer varmış. SGK 1.7 milyar TL icra koyunca, bunu söylemeyecektim ama
O da konuşuluyor ama.
1.7 milyar TL SGK'nın ipoteği var. Borcumuz o kadar değil bakın. Ben bir yerlere kara çalmak için söylemiyorum. Belediyenin borcu 1.7 milyar değil ama oraya 1.7 milyar ipotek konulmuş. Kullanamadım. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi özel sektörde olduğunuzda şimdi karar alır 15 dakika sonra uygularsınız. Ama burası kamu. Dolayısıyla hemen şurayı satalım dediğinizde sistem bir dakika diyor. Oranın şuyu var, buranın buyu var. Hazır bir iki yer olması lazım. Hazır olan yerlerin içerisinde de nereler uygunsa onlara bakıyoruz. Neden meclis dediğinizde de ben ömrü hayatımda hiç gizli kapaklı iş yapmadım. Burada da yapmam zaten mümkün değil. Meclise getirelim. Herkes fikrini söylesin. Biz de sebebini söyleyelim. Sanki burası şimdi meclis toplantısı gibi oldu. Ben size her şeyi anlattım ama <laughs> o gün geldiğinizde Osman Bey bunları anlattı zaten bize diyeceksiniz. Ama sebebi budur.
Şeylerimiz var.